Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Ömer. Bugün yeni popüler olan Tank Simulator oynayacağız. Yanımda Taha Brom var ve Yusuf var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neyse ateş edeyim ben. Nerelere vuruyoruz? Aa, evleri kırabiliyor muyuz? Evet evet. Beyler evlere vurun, para geliyor. Gel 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 Taha vur. Kafasına kafasına. Helal ki. Üf fena. Gurun bunlara vurabiliyoruz mu? Aa. Oo, birbirimize de mi vurabiliyoruz? F tuşu tarıyor, Q tuşu. Oo, bir, bir şey ama oyun yakıyor ha. Oyun bayağı iyi. Yanda gözüküyormuş zaten onlar da. Aa, benim yanımda biri var. Tarayın beyler. Al lan kafana. Helal ki. Taha. Ne yapıyorsun?
Efendim?
Gel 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 gel. Ava gideceğiz.
Biri bana saldırıyor.
Geldim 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 geldim. Öldürdün mü? Aa, yat aşağı oğlum.
Evet, kule.
Yat aşağı oğlum.
Lan geber.
Nerede? Aa, buradaki ölmüş. Bunu at buna.
Burada küçük insanlar.
Tamam. Öldürdüm onu da. Kanka F'ye bas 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 bas. Aa, bir şey söyleyeceğim. Tankla e, gemi şey ağaca vurunca da yıkılıyor. Oyun bayağı kaliteli. De ben neden bukta kaldım? Benim mermi bitmiş. Ben başa gittim. Evet Taha, ne diyordun?
Tamam. Arkadaşlar bakın e, bu oyunda Q'ya basıyoruz. Bildiğin sniper oluyor.
Evet bakın arkadaşlar.
Mükemmel bir oyun.
Efsane ya. Cidden popülerlere girmeyi hak ediyor. Oyun iki bin yirmide mi ne çıkmış ama tek update ile oyuna ne yaptılarsa bir anda popülerlere yerleşmiş. Ve benim bir günde baktığımda bir kaydı. Sonraki sabah uyandım yedi K falan oynanıyordu. Cidden başarılar yani. Birikmiş. Ben direkt gittim. Ta kanka sen... Oo, senin şey değişmiş mi? Sen neredesin? Sen yenisini almıyor musun? Get more alma da burası değil ki. Shop ha.
Alacağım da.
Oy, bir buçuk K'ya aldım ben yenisini. iki nokta iki K onu da aldım. Üf. Kanka bende bir tank var. Üf. Aa, pet alınabiliyormuş.
Kanka nereden aldın?
Kanka shop'tan. Shop var orada.
Okey.
Oraya git. iki, e, bir buçuk K param varsa alabilirsin. Direkt doluyoruz.
Daha fazlası da var.
Beyler bu tank oyununun devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada e, şey videolarımıza, Roblox videolarımıza çok güzel bir ilgi veriyorsunuz.
Aynen.
Bundan dolayı teşekkürler. Daha bir gün geçmeden toplam üç videomuz beş yüz izlendi neredeyse. Ki beş yüz izlendi büyük ihtimal. Gerçekten teşekkürler yani. Roblox harbiden çok iyi ya. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Oba.
Tık.
Eğer siz istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle beyler. Taha çok iyi dedi. Ee, istediğiniz oyunlar varsa yazın. Bundan sonraki planımızda arkadaşlar yine Taha olacak. Büyük ihtimal, tam söz vermeyeyim. Belki e, işi falan çıkar bilmiyorum ama doğada e, yani doğada demediğim demedim. E, doğal afetlerde hayatta kalma oyununu oynayacağız. Aynen Yusuf yine olacak. Taha onda çok iyi beyler doğal afetlerde kalmada. Bütün hani bütün afetlerdeki bütün haritalardaki böyle ölmeyilen yerleri biliyor neredeyse. Çünkü bayağı oynuyor onu değil mi Taha?
Aynen. Eğer isterseniz hapisten kaçma, e, P V P bir sürü oyun oyn- oynayabiliriz sizin için.
Taha bize aynen öyle, hapisten kaçmayı zaten bayağı beğendiniz. Ee, R P bir bayağı izlendi. R P iki de onun biraz aşağısında izlendi. O yüzden ikisinin de aynı izlenmesini hiçbir zaman bekleyemeyiz. Çok saçma olur öyle. Vallahi teşekkürler. Bu arada Yusuf elli saattir kutulara vuruyordum. Geldin tekme attın direkt düştü lan. Tekme attım dediğim tuk yaptı şöyle. Yıkıldı aşağı. Oba. Ben eve tek atıyorum. Üf, senin, senin tank çıkar gölgesinde bir şeyler yapalım yani. O nasıl tank öyle? Of, her alacağıma tek şey atıyorsun ha, sen tek atıyorsun. <laughs> Neyse ben azıcık satayım. Yo. Ben azıcık reloadlayayım şunu. Limite gelmedim ama reloadladım. Al. Aha pet. Tamam. Pet açıyorum beyler. yüzde beşlik gelir mi? yüzde beşlik gelir mi?
Evet.
Açtım beyler.
Ben ne açacağım?
Bu ne oğlum, en kötüsü çıktı. Officer çıktı.
Bam bam mamam yapar.
Kanka beş derken yüzde yirmi beşlik dememiştik de biz. Neyse.
Ben ne alacağım?
Seni de taktım. Güzel. Hadi bakalım Taha'ya ne çıkıyor?
Evet, bakalım ne geliyor? Sniper geldi.
Bakayım sniper'a kaçıncı?
Olur.
Sniper evet benimkinin bir önündeki geldi.
yüzde yirmi beş.
Büyük ihtimal benimki biraz daha hızlı sıkıyor ama benimki daha az sıkıyor. Ama sniper adamdır aga ya. Officer değil de sniper daha iyidir bence. Vur kafasına kafasına vuruyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ve kanka ben ben ne buldum? İki tane peti aynı anda kullanabiliyormuşsun. Bu çok güzel oldu.
Evet, daha fazla e, ağaçlara vurma hasarımız falan artıyor. Al al.
Ve para geliyor.
Ağaçlara artık ben de tek atıyorum. Bayağı iyi yani.
Düşmanı tankla ezerek öldürdüm.
Cani.
Ama onlar ne de olsa düşmanımız.
Kapıyı açın lan.
Açtık açtık, üsttekini vurur, üsttekini. Sniper'la vururum kafana kafana. Kafana kafana. İstediğiniz bütün oyunları oynayacağız arkadaşlar. Aha geldim ben de beyler buraya. Tek atayım ben onu. Çalamadım ya. Reload atlayacağım. Mermim yetti arkadaşlar. Çalıyorduk ne güzel. üç nokta beş K istiyor. Hemen yapalım. Hemen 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 hemen. Sadece yorumlara yazmanız yeterli. Aynen öyle beyler. Yusuf doğru söyledi. Dri. <laughs> Yeah. Hoppa yıkarım. Onu da yıkarım. Seni de yıkamam. Seni yıkamadım. Tek atam. Ya şunları tek atamayınca çok kötü oluyor. Ana Yusuf ölmüş. Yusuf öldü. <laughs> Tup kutular, kutular, kutular. Kutuları ez bu arada Taha. Görev var kanka. Görevi alırsak belki pet verir, bir şey verir, bilmiyorum. O. A ve A.
Kanka ben e, bir tane daha tank aldım.
Efendim.
Bu kırk mermili mükemmel ama.
Evet kanka, benimki de kırk mermili şu an. Ama benim iyi hatırlatmışsın. Yeni tank alma vaktim geldi. Haydi gidelim şöyle. Alalım bunu. Ee, beyler ben burada videoyu dondurayım. Biz bayağı bir ilerleyelim böyle bir. E, ne bileyim yüz K'lık falan tankları alalım. Sonra tekrardan başlatırım. Haydin o vakte geçelim. Arkadaşlar Taha gösterdi. Armor alabiliyoruz ölmemek için. Sonra e, mermi alabiliyoruz ve perksten arkadaşlar nitro alabiliyorsunuz. Daha çok güçlendiriyor. Taha'nın bunu söylediği iyi oldu. Teşekkürler Taha.
Eyvallah.
Neyse yüz K'ya devam ki.
Ne?
Arkadaşlar bu arada on altı K'lık tankı alınca da yeni bölgeye gidebiliyormuşsunuz. Ee, şöyle göstereyim ben direkt. Bakın mesela nitro var. Şu anda harcadığım için gösteremiyorum. Bildiğiniz uçuyorsunuz. Char B bir biz yani, e, on altı K'lık tank.
Ee,
Onunla yeni yere açabiliyorsunuz. Beyler gördüğünüz gibi nitroyu da bastım. Şu anda Yusuf e, Legendary'yi çıkarttı. yüzde beşliği. Yusuf geldim göster. E, nerede? Ha şu mu? Humvee. Oo, efsa. Yalnız. Açayım mı ben de bir tane? Açtım. Ama baş. Bize çıkar bu B M modu. <laughs> Neyse devam ki. Arkadaşlar bu arada e, on altı K'lıya kasacağız. Çünkü oyun zormuş. E, başta kolay gibi gözüküyor ama kasıyoruz. Az veriyor bölüm az olduğu için buradaki şeyler. O yüzden bu videoda on altı K'lığa kasacağız. E, sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Eğer beğenirseniz yani bir iki saatte yüz izlenmeye geçerse ve, e, altı yedi like alırsa direkt ikinci partı çekip atacağız arkadaşlar.
arkadaşlar.
Oh Yusuf, e, R P G'yi de çıkartmış. Ey maşallah. Evet beyler Taha'ya da çıkmış galiba bir şeyler. Taha söyle.
Arkadaşlar bana e, roketli çıktı. R P G.
Oha, helal olsun.
Yüzde kaçmış? Yüzde on arkadaşlar.
Aha. Öh, bir bana çıkmıyor ha. Açıyorum.
<laughs>
Abi yine çıkmadı. Sniper. Hadi. Oha! Legendary. Beyler. Oha!
Bam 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 mamam yapar.
Legendary çıktı bana da.
Ne?
Aha.
Minigun mu?
Evet evet, en iyisi. yüzde beşlik. Eha.
Uhu!
S. Çok iyi. Ee, beyler. Ben direkt bitiriyorum. Video zaten az daha on beş dakika olacakmış. on altı K'da gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi on altı K'lık yerdeyiz. Biraz para kastık, seksen bir K. Ee, Yusuf ve e, bizim Taha iki tane açacak. Ben de yok, onlar bir tane açacak. Ben iki tane açacağım. Haydi beyler başlayalım. Bastım.
Ben açtım.
Bana Humvee çıktı. Humvee çıktı. yüzde onluk çıktı. Sana?
Arkadaşlar bana sniper çıktı.
Brahmamın. Yusuf'a? Sniper. Beyler ben Humvee çıkarttım yüzde onluk. Bir daha açıyorum. Aha yine yüzde onluk. İki tane Humvee geldi. Acayip iyi. Oha şansa bak. Ne? Oha beyler, geçen hani geçen yerdeki yüzde beşlik vardı ya. yirmi dörtmüş. Şu an çıkarttığım yetmiş iki. İki tane hem de. Oha bu abartı. Bu abartı. Sat diğerlerini sat. Sat diğerlerini hemen. Gözüm görmesin, beş K'ya sat. Sat. Oha. Şu anda arkadaşlar bu arada eğer canlı dersiniz varken falan kasmak istiyorsanız canlı dersinize girin. Arkada böyle A F K bırakın. Petler zaten kasıyor. Bakın mesela. Ben vurmayayım, şöyle döneyim. Bakın petler vurduğu için petiniz kasıyor. Mesela diyelim yemeğe gittiniz, A F K bırakıp kasabilirsiniz. Dersiniz varsa da dersinize girmeyi unutmayın. Ee, hile kesin hile, aynen öyle. Bakayım nasıl vuruyor. Oha benim küçüğü kesemediğimi bunlar direkt kesiyor. Neyse beyler. Ee, bu bölümden böyle olsun. on altı K'lığa geldik. Eğer videonu beğenirseniz, yani devamını isterseniz arkadaşlar. Sen niye <laughs> random atıyorsun?
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Beğenip aynen öyle like atmayı unutmayın beyler. on videoda bir değişik istediğiniz farklı oyunları, Roblox'tan farklı oyunları oynayabiliriz. Ama eğer istiyorsanız yani. Ee, bu videodan bu kadar olsun. Yakında da doğada, yani doğal afetlerden hayatta kalma gelebilir. Görüşürüz.